Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere simit poğaça tarifim var. Kabımızın içerisine bir yemek kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurtamız var. Akını içerisine ilave edelim. Hepsini şöyle bir karıştıralım. Mayamız eriyene kadar birkaç dakika bekleyelim. Mayamız eridi. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ve unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Yumuşak, ele yapışan bir hamur elde ettik. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hamurumuzu toparlayalım. Hamurumuzu birkaç parçaya bölüp bezeler haline getirelim. Bezelerimizi yaptık arkadaşlar. Tabağımıza alalım. Üzerini kapatıp kenara alalım. Tezgahımıza un serpelim. Bezemizin bir tanesini alıp merdane yardımıyla açalım. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Fazla açmamıza gerek yok. Bu kadar yeterli. Şöyle peynir ve maydanoz karışımı harcımızdan yufkamızın üzerine koyalım.
Bu kadar yeterli. Şöyle hamurumuzun ortasını bu şekilde açalım. Kenarlarından hamurumuzu birleştirmeye başlayalım. Çok pofuduk bir poğaça oluyor arkadaşlar. Sonra bu şekilde kenarlarına getirip tutturalım. Peynirli harcımızdan koyalım. Şöyle ortasını açalım. Hamurumuzu bu şekilde kapatalım. Bu şekilde getirip hamurumuzu birleştirelim. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde yapalım.
Simit poğaçalarımızı yaptık arkadaşlar. Tepsimize dizelim. Üzerini kapatıp tepsi mayası yapalım. Simit poğaçalarımız mayalandı arkadaşlar. Ayırdığımız iki adet yumurta sarımızı poğaçalarımızı söndürmeden üzerlerine sürelim. Üzerlerine susamımızı boldan dökelim. yüz seksen derecede önceden ısıttığımız fırında simit poğaçalarımızı pişirelim.
Evet arkadaşlar, poğaçalarımız hazır. Şöyle bakın, yumuşacık pofuduk poğaçalarımız. Şöyle bakın. Pamuk gibi yumuşacık pofuduk poğaça tarifi. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.